Belgelerini bakanın bana verdiği yetkiyle ben imzalardım. Eğer o belgeler elinizdeyse Ömer Faruk Sever imzasını o belgelerde görebilirsiniz.
Şimdi o belgeler çok değişti. Ben
Ama hatıra olarak siz biriktirici bir kişisiniz.
işte toplayıcı olduğum için <laughs> bütün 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 rehberlerim şey vardı.
Onun için hatırlatmak istedim yani. Ne mutlu o günleri bana tekrar yaşattınız. Hatta bu kale içiyle ilgili olarak da anılarım tazelendi. Ben Turizm Genel Müdürü iken beş yıl süreyle o zaman tek anıtlar kurulu vardı İstanbul'da. Allah rahmet eylesin, benim zamanımda Orhan Alsaç başkandı. Pek çok profesör, hepsi hemen hemen bir tek hariç hepsi rahmetli oldu. Biz ayda bir toplanırdık ve kale içine defalarca geldik. Daha kale içinde gösterdiğiniz yıpranmış evler o haldeydi. Çok sıkı o günlerin Anıtlar Kurulu kararını muhakkak siz edinmişsinizdir. O kararlarda Antalya kale içi restorasyonunun yapılması ve yapılan restorasyonların turizme açık olarak kullanıma açılması için çok geniş kapsamlı bir karar aldığımızı son derecede rahat bir şekilde hatırlayabiliyorum. Bütün bu gösterdiğiniz şeyler o günleri bana tekrar tekrar yaşattı.
İşte
Çok çok teşekkür ederim.
sizin o günlerin sayesinde biz bir kale içini kurtarabildik. Çünkü bu uygulama tek, işte onu söyleyecektim.
İlk uygulamadır efendim. Koruma uygulamasını bizim biz açmışızdır yani.
Türkiye, Türkiye için ilk uygulamaydı ve bence tam zamanında yapıldı. Keşke beş sene önce yapılabilseydi. Neden? Şu anda elli dört tane ev sizden önce yapılan var, birkaç tane de kaçak var. Yani o evler yapılmayacaktı. O zaman belediye başkanı Ahmet Olmay şey göz yummuş o şeye. Fakat evet öyle oldu.
Kurtardığımız kârdır diyoruz hocam.
Hala o elli dört evin problemi var şeyde. Bir de ben, müsaade ederseniz bir de ben anekdot anlatayım. Siz Turizm Bakanlığı'ndan bahsettiniz. Ee, yıl bin dokuz yüz yetmiş altı Selçuk Bakkalbaşı Antalya Festivali'ne şeye, evet, festivale geldi.
Benim çok yakın arkadaşımdır. Kendisi İtalya'da saldırıya uğradı.
Orada ensesinden yok ölmedi o.
Rahmetli oldu. Öldü, öldü.
Yok ölmüştü de.
Yani o zaman olmadı yani.
Tek, tek yani ölmeyen o şeyde bu saldırıdan.
Sakat kaldı.
Neyse uzatmayalım. Şimdi <clears throat> ben, beni duyuyormuş ismini Hüseyin Çimrin olarak. Turizm Bölge Müdürlüğü'nde memurum ben. Ondan sonra şey illa bir görüşeceğim seninle dedi. Ben de Japonları gezdiriyorum.
Çünkü o, o yıl belediye ile beraber yapıyoruz festivali. Şey olduğu için a, ne D S P miydi o zaman şey veya Halk Partisi. Selahattin Tonguç şey Selçuk Bakkalbaşı da şeyle gelmiş, genel müdür, eşiyle gelmiş. İşte bir sürü olaylar oldu böyle. Aspendos'a gittim, ben sandalye taşıyorum. Onlar yukarıdaymış, geldi. Ya siz ne sandalye taşıyorsunuz? Odacı yok mu dedi. Ya dedi, odacı olsa şey etmezler. Ben buraya müzik dinlemeye geldim. Çünkü iskeleye indim. Bir baktım bir otobüs. Gemiden bir sürü şey e, böyle müzik aletleri iniyor bilmem ne. Seyahat acentası sahibine sordum. Kim bunlar dedim. Dedi Aspendos'ta şey verecekler, konser. E benim, ben tanıyorum tabii şeyi, acenta sahibi. Ben de geleyim dedim. Atla dedi arkaya. Atladım. Hiç benimle alakası olmayan bir şey. Bir gittim. Yani biraz da pratik olmak lazım. Arkada oturuyorum ama ta ileriye bakıyorum. Bir damperli kamyon gördüm Aspendos'un önünde. Sandalyeler yığılı duruyor. Hemen o anda bu sandalyeler sahneye konması lazımdı. Onlar oturmuş orada. Hemen ilk ben atladım. Dedim ki neden sandalyeleri koymadınız? Hadi şey dedim, oradaki satıcılar vardı, onlar da hareketlendirdim. Adamlar içeri girerken biz orta kapıdan sandalyeleri koymuştuk. Daha yukarıda Selçuk Bakkalbaşı beni görmüş. Geldi böyle böyle. Neden odacınız şey etmediler, siz uğraşıyorsun? Ya dedim ben buraya konser dinlemeye geldim. Böyle icabeti yapın. Yoksa siz bana emir verseniz ben, ben bu işi yapmam. Benim işim değil sandalye taşımak dedim. Şu bu sizi dedi Turizm Bakanlığı adına tebrik ederim dedim. Yani. İkide bir başka olaylar oldu. O zaten dolu gelmiş. İlle bir sene Münih'e ateşe yapacağım dedim. Efendim bana acıyın dedim ya. Yapmayın, etmeyin. Yok dedim. Sonra şeye gitmiş. Belediye başkanlığı demiş. Selahattin Tonguç'a ben göndereceğim onu. İtiraz etse de. Gitmez o dedi. O, o Antalya'nın delisi. Yani askerde geçirdiği iki yıla bile acıyor. Yani Antalya'dan uzak kaldı bilmem ne. Neyse. Bu ille ya beni atacak memuriyetten ya da Frankfurt'ta ateşe yapacak. Herkes de sınavla gidiyor. O da bana diyor ki herkesin sınavla gittiği yere sen sınavsız gideceksin. Ya efendim ben Antalya'dan ayrı kalamam. Ya ne var Antalya'da? Ya. Sonra bir şey düşündüm.
Nasıl, nasıl yaparım ben bu işi? Nasıl kurtulurum? Nasıl Frankfurt'a gitmem? Aklıma bir şey geldi. Divan Otel var parkta. O zamanın lüks oteli sayılır çünkü odasında banyo var. Başka yerde yok. Neyse oraya götür, götürdü. Gittim, kahvaltıda yakaladım. Bizim evde hemen aşağısında. Efendim dedim, kahvaltıdan sonra buyurmaz mısınız bir evimizde kahve için? Ne, neden dedim? Ya dedim, bir şey göstermek istiyorum size dedim ben. Bir kahvenizi rica etsem dedim. Olur dedim. Uzakta değil dedim. Aldım eve getirdim kahveler söyledim. Efendim dedim, şimdi şöyle bir bakın benim eve. O zaman da ben iki odada oturuyorum. Evi yıktım. İşte evlenmek için bir iki oda yapayım da başımı sokayım dedim. Öyle bir ev. Dedim buraya dedim İtalyan mobilyası gider mi dedim. Ne, neden dedim, ne, ne anlama geliyor bu, ne, ne Vallahi dedim ben hep yurt dışına giden ateşelerin İtalyan mobilyasıyla döndüğünü gördüm dedim. Başka işte yapmıyorlar yani. İtalyan mobilyası alıyorlar. Bir de bakanlıktan gelen veya bakanlıklardan gelenler teşrifatçılık. Yani böyle bir tanıtım hizmeti yok, bilmem ne yok. Yani olsa da yapamıyor yani. Onu diyelim artık. Vallahi dedim, benim dedim, bakın dedim, buraya İtalyan mobilyası gitmez ya. Lütfen bana ihtiyacım yok dedim. Ya dedi, sen de amma adammışsın dedi, bilmem ne. Paçayı kurtardım. Yalnız efendim dedim, ben kadrosuzluktan iki yıldır hep yana gidiyorum dedim. Yani bir o dedim, öyle bir kadro çıkartılabilirse, tercüman rehber kadrosu, kadrosu yok az yani. Ondan vardı. Bir taneymiş, onda bir başkasındaymış o. Bir dedim öyle bir şey. Bir de dedim bizim müdür tam turizmci. Fakat bir seyahat acentası gel geliyor. AK Partisi'ne para vermiş bizim oradaki şeye. Olmamış. Bakanlıkta yapmış. Attılar adamı ya. Yani çalışan, çalışan adam olmayacaksın. Demirel zamanında telefon gelirdi. Sakın turistik tesisleri mevsiminde rahatsız etmeyin diye Turizm Bölge Müdürlüğü'ne. Ecevit zamanında direkt yazı geldi. Turistik tesisleri rahatsız etmeyin diye. E, görevi <laughs> turizmin onları denetlemek, seyretmek. Gidiyorduk bir bakıyorduk Banana Motel çok güzel Alanya'da ama bütün garsonlar tuvaletin lağımının aktığı Bodrum'da yatırıyordu. Biz buna karşı çıkıyorduk.
Maazallah bir turist görse onu. Görür de yani. Onların o pis pislik içinde yatan adamlar nasıl garsonluk yapsınlar, nasıl? Biz bununla savaşmaya çalıştık. Başarılı olamadık. Başarılı olamadık yani. İşte demin onu söylemek istiyorum. Yazacağım en büyük kitap turizm. Çünkü ben bin dokuz yüz elli sekizden beri turizm içinde doğdum. Turizmi bize şöyle öğretti Burhanettin Onat Antalya'da. Demin söylemiştim. Evinizde en güzel köşesini kime verirsiniz? Hemen misafir geldiği zaman bey orada otursa dahi feragat eder o, o, o saatte onu oturtur değil mi? Veya camdan yolun en güzel yer, seyredildiği yer beyin yeridir. <laughs> Gündüz bayan alır o yeri ama onu misafire verirdi. Demek istediğim, biz turizmde böyle başladık. Amaç mesela turist gelirdi enformasyon büromuza, şeyi sorardı. E, Aspendos'a nasıl giderim? Tamam, oraya gidin. Yalnız bir de Termesos var bizim. Onu da aklınızdan çıkarmayın. bin otuz beş metre yükseklikte on, on binlerce lahit, hele bir şeyde tiyatrosu var. Şeylere karşı bilmem övüyoruz artık. Ne biliyor musunuz? Amaç Aspendos'tan sonra oraya da gitsin. O zaman şey vardı, ciple çıkılıyordu yani Land Rover bilmem ne. Maksat o adam da kazansın, oradaki köylü de kazansın bilmem ne, böyle bir şey yapıyorduk. Ama şimdi her şey sokakta satılan incik boncuğa endekslenmiş. Esnaf diyor ki bittik öldük. Bakıyor bana altında arabası var dört çarpı dört. Yani benden iyi. Ağlamak şey. Hepsi dahil sistem diye bir şey tutturmuşlar. Hepsi dahil sistem turizmdir ya. Siz şu anda Afganistan'a gideceksiniz. Hangisini tercih edersiniz? Yemeğini, yemeğini bilmediğiniz mi veya size özel olarak yapılacak bir yemeği mi tercih edersiniz? Onlar mesela. Ben ilk gideceğim ülkeye her şeyin dahil olmasını tercih ederim tabii. Neyse uzatmayayım. Şey, e, ilk Vagonlu Cook kurmuştur şeyi, turizmi yaratmıştır. Bugün acentalar, onun adıyla anılan acentalar var. O tesadüfen başlamıştır. Yani bir hacı e, şeklinde kutsal yerleri gezmek üzere. Kendisi içki aleyhtarıdır, e, yeşil aycıdır. Bunları işte kutsal toprakları görelim, kutsal yerleri ziyaret edelim diye ilk öyle Trenle veya otobüslerle böyle seyahatler düzenlemiştir. Ve sonradan bir bakmış ki ilgi görmüş ve devam ettirmiştir. O zaman alkolü de unutmuştur, bilmem neyi de, iş önemli olan para diye. Ve turizm başlangıcı ilk Leman'da, işte İsviçre Leman göllerinde görülür turistler. İşte dedim ben yazacağım dokuz kitabın içinde, üçünü bitirdim. Bir turizm var, iç içe yaşadım. Belki de bir, biraz istemeyecekler, eleştirecekler. Bu belki kendi hayatını yazmış diyecekler. Ben orada genel müdürü de koyacağım, anlattığım hikayeyi de koyacağım. Hepsini koyacağım yani içine. Neden? Biz buralardan geldik. Şimdi yapılan turizm değil. Çıkıyor herkes e, televizyonlarda konuşuyor. Hayatında bir turiste bir lisan yok. Yani bir turist ne, nasıl düşünür onu bile bile, bile bilmediği halde televizyonda program yapıyorlar. Vallahi inanır mısınız? Cem Yılmaz beni bu kadar güldüremez konuştuklarına ya. Bu kadar şey.